Zaman öyle ya da böyle geçiyor ve biz hiç anlamadan kumarı bırakacağımız noktaya öyle ya da böyle varıyoruz. Kumarı bırakacağımız noktayı da iyi kötü hepimiz biliyoruz. Çekilen kredilerin patlayıp eve haciz geldiği zaman veya alınan borçların vadesinin geldiğinde ödeyemeyeceğimizi anladığımız zaman, son olarak artık kumara verebileceğimiz bütün kaynakların da tükenmiş olduğu zaman fark ettiğimiz bu anlardan bahsediyorum. Kaseti başa alalım. Şu an birçoğunuz bu noktadasınız ve inanın bana bu videoları izleyerek sadece kendinizi avutuyorsunuz. Bir kumarcının kaybettikten sonra yatıracak başka parası olmadığında başvurduğu en etkin rahatlama yöntemidir bu. Çünkü kumarcı onu sadece onunla aynı dertleri paylaşanın sözüyle rahatlar ve nasihatı asla sevmez. Düşünsenize, kumar oynamayan birine bunları paylaşsanız ya geri zekalı muamelesi göreceksiniz ya da alay edileceksiniz ya da nasihat verilecektir. Bunlar sizi kurtarmaz ki bunu ben de siz de çok iyi biliyorsunuz. Kumarcı anca aklındaki bütün soruları sorduktan sonra eğer benzer bir seviyede kayıp yaşayan biriyle karşılaşmışsa muhtemelen o noktada rahatlar. Bu rahatlık onu epey bir süre rahatlatır ama nereye kadar? Ben söyleyeyim size. Bir sonraki banka taksidi gelene kadar veya hiçbir şey olmasa dahi içinden gelen o tatlı mesajlar tekrar alevlenene kadar. Bakın, hepinizin yakından tanıdığı içinizden gelen o mesajları beraber canlandıralım. Bu mesajlar içinizde aynen şu şekilde başlıyor. Hem de durup dururken oturduğunuz yerde. Oğlum sen salak mısın? Bu kadar çalışıyorsun ve bu kadar parayı, emeğini, birikimini, evini, arabanı, elinde ne varsa her şeyini oraya bıraktın. Lan kurtarma şansın var. Ne çalışacaksın? Çalışarak borç mu biter? Bu borcu bu kapıdan başka hiçbir şey aklamaz. Bunu bir kere kafana yaz. Şimdi bul bir 1000 lira. Zaten kaybın 100.000 lira. 1000 lira daha eklense ne olacak? Ama hatırlarsan daha önce 1000 lirayı 30.000 yapmıştık lan. Gelme şansı var. Ben eminim en azından bu ayı çıkaracak kadar para gelsin. Bu sefer kesin çıkarım. En azından bir ay rahat yaşarım ya. Yeter artık, boğuluyorum. Bu borçları düşünmekten gerçekten sıkıldım. Hayattan zevk almıyorum. Ben ne diyeceğim eşime, anneme, babama? Nasıl bakacağım çocuklarımın yüzüne? Bu para çok büyük bizim için. Ben gariban bir ailenin çocuğuyum. Başka çarem yok. Şu Ali'yi bir arayayım. Onda kesin vardır. Hiçbir şey olmasa iki katını bile alsam onun parasını çekip veririm, o parayla devam ederim. Sonra 30.000 yapınca da çıkarım. Borçları temizlerim. En azından bir ayda olsa kafam rahat yaşarım. Akıllı ol bak. Bu sefer kesin çıkacaksın oğlum. Yoksa sonun kötü. 30.000'i yapar yapmaz çekim talebini verip çıkıyorum. Tamam mı? Tamam. Bu mesajları dinledikten sonra icraat için bir deneme yapmanızı isteyeceğim. O giriş anınızı hiç unutmayın. 30.000 kazandığınızı düşünerek bir de o anınızı Lütfen erinmeden sabırla bir kağıda yazın. Muhtemel kuvvet o 30.000 hiçbir zaman sizin çekim talebiniz arasına girmeyecek ve o anı hepiniz de bildiğiniz için sıfırı görmeden oradan çıkmayacaksınız. İşte bu olduktan sonra illüzyon perdesi kalkmış olacak ve o kağıda bakarak arkadaşlar küçük bir deneyle nasıl bir halüsinasyonun içinden geçtiğinizi kendi gözlerinizle göreceksiniz. Kağıda yazmanız gerekenler başlarken yaptığınız ya da hissettiğiniz anlar ve düşünceleriniz.